Bugün o modun bitirme zamanı gelmişti. Ve ben onu modu bitirecektim. Merhaba arkadaşlar, bu sefer VT mod vardı ya. Şu geçemediğimiz 50. Arkadaşlar bu şey ben dördüncü bölümünü yayınladım, bilerek çekmedim çünkü <laughs> siz de hala çıldıracaksınız. Umarım bugün çekeriz artık. 50 bin tane alıştırma yaptım. 50 bin. 50 bin tane alıştırma yaptık. Bir de olmazsa küfür edeceğim. Ne diyorum? Bu ne? Artık şu mod bitsin. Şu lanet mod bitsin. 50 bin güne uğraşıyoruz ya. Bu kadar çok alıştırma yaptım. Umarım geçerim. Yani çok alıştırma yaptıysanız geçemeyeceksin diyorsunuz olabilir. Ama geçemeyebilirim. Kim bilecek? Arkadaşlar bayağı alıştırma yaptım. Bazı tuşlar abi şu dönmeli gelen tuşlar var ya, o çok zor. O inanılmaz zor. Arkadaşlar o mod hiç zor mod. %1 çakması bile değil. 50 bin zor. Normalde biliyorsunuz Tort modu yani işte 2 bölümde mi 3 bölümde falan geçtik. Yani 2 de olabilir, 3 de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ben şu anda kanalıma bakmak da istemiyorum. Yani yok bir şey. Şey o işte sivit olmaz. Bu sefer video modu geçemezsek tablet çıkaracağım. <laughs> Gerçekten. Arkadaşlar ben mobilde geçiyorum ama neden bilgisayar geçmeye çalışıyorum onu anlamıyorum. Yani 50 bin tane mi deneyeceğiz kardeşim? 50 bin tane online var. 50 bin. 50 bin. Tamam benim oynadığım şu. Çünkü diğerinde hata veriyor. Benim şey VT mod ama şey işte Evil mod. Onu oynayasım hiç gelmiyor zaten. Evil modu neden oynayacağım ki ben zaten? Girdim.
Modu. Tamam arkadaşlar, şu anda şu benim istemediğim bir moda geçelim. Rüyamda bunu geçmiştim. Abi rüyamda ne alaka diyorsunuz biliyorum ama ben de bilmiyorum. <laughs> Hadi o. Bir tamam, yükleniyor.
3, 2, 1, go!
Ya oğlum ben tuşlara bile basmadım, ölüyorum. Bu nasıl bir mod?
3, 2, 1, go!
Oğlum çok zor ya. Yemin ederim çok zor.
3, 2, 1, go!
Arkadaşlar yorumlar ben tekte geçtim diye yazmayın bu arada. Çok zor. Geçemiyorum ki. Çok zor.
3, 2, 1, go!
Aa. Dursun.
Arkadaşlar <gasps> bunu canlı yayında mı geçsek ya?
3, 2, 1, go.
Altı basmak çok zor ama. Yuh, gözüm kapalı geçtim. E tabi bir daha gözüm kapalı geçemem. Allah ya, bu nasıl zor bir mod ya? Hani bu impossible gelirse herkes geçemez. Bu ne yani? Aa, alt tuşa basıyorum, çalışmıyor. Aa, <gasps> şöyle yapıyorum şimdi ya, çok alıştım. Oğlum bu arada neden ben çok alıştım ya.
3, 2, 1, go.
Basıyorum. Şimdi biraz daha ayağımı <laughs> göstereceğim. Aa, ayağımı göstereyim.
3, 2, 1, go.
Ayağımla da oynayamam. Tabii. Çok zor yapamıyorum. Çok zor yapamıyorum.
3, 2, 1, go.
Oğlum ne oldu lan? Ya oğlum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Vallahi diyorum, çıldıracağım ya. Oynamıyorum şu lanet modu ya.
Arkadaşlar bu videoyu, oğlum şu lanet modu oynamayalım, çıldıracağım vallahi diyorum ya. Oynamayalım, gözünü seveyim şu modu ya. Mobilde geçtim arkadaşlar zaten. Neden uğraşıyorum ki? Arkadaşlar zaten doğru söylüyorum, mobilde geçtim. Şu şey Barışçı Fatih'ten falan şey Eren'den falan kanaldan bulursunuz. Artık şey Barışçı'yı geçti de onlar. Ben bir tane bile geçemedim arkadaşlar. Onlar büyük, ben çocuğum, nasıl geçeyim arkadaşlar? Arkadaşlar siz denersiniz yani. Artık sizde mi olur, ben de mi onu bilemem arkadaşlar. Hadi bay bay.